Bir ocağım var.
Herkime!
Dağdan indirdim kurdu.
Allah!
Yüz bölüm oldu. Yine ekranları kudurttu, coşturdu. Çekemeyen anten taksın. Olmadı T V sekizden doya doya modaya baksın.
Helal olsun. Ayağına sağlık.
Ekran başı sizle güzellikle doyuyor.
Heh.
Bugün de roman havası olarak doydular. Hayatınız hep böyle güzellere bakarak, oynayarak, ranga ranga yaparak geçsin.
Aa, Allah!
Kısa bir aradan sonra Kobra Murat Romaço.
Yiyeceğim seni ya.
Raga, raga, raga.
Bravo.
Enerji nasıl? Evet, evet sevgili seyircilerimiz. Nasıldı? Çok keyifliydi.
Aa.
Böyle bir şey yok.
Biz eğlendik. Biz eğlendik. Siz?
Çok.
Eğlendiniz. Başlayalım, bitirelim mi? Ha, başlayalım ama.
Başlayalım, yine gelsin kobra o zaman.
Dinlenelim biraz.
Tabii başlayalım bakalım neler giymişler, ne etmişler bizim yüzüncü yıl partimizde diyorum. Ve yavaş yavaş gidiyorum. Esra gel bakalım.
Geleyim.
Aa, gel. Nasılsın Esra?
Ee, çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Artık bir dakika, senarist Esra bitmiştir. Tasarımcı Esra vardır. Devamlı
Bugün de tasarım
Zaten.
tasarımlarda.
yapmış.
Gene tasarım yapmış.
Yani yüzüncü bölüm olduğu için yüzüncü bölüme özel bir tasarım yapmak istedim. Hazır bir kıyafet giyinmek istemedim. E, çünkü burada tasarımlarımın e, beğenilmediği zamanlarından çok beğenildiği zamanlar oldu ve hep talihsizlikler yaşadığım için beğenilmedi. E, o yüzden yüzüncü bölüm partisine gerçekten bir tasarımla giderdim. O yüzden bugün de tasarım yapmak istedim.
Nasıl? Şimdi sen, ben anladığım kadarıyla bu tasarım işiyle burada başladın ya senarist, artık film dizi yazmayacaksın biliyorum. Buna <laughs> bittikten sonra program acaba bir dükkan açıp tasarımlar yapıp onları mı satacaksın anlayamadım. Çok merak saldım tasarım işine.
Batar kesin hemen.
Ee, batan geminin malları bunları <laughs> falan diye satacağım falan düşünüyorsan yanılıyorsun. Ben gerçekten eğitim almadım bu arada. Ee, program biter bitmez e, çok sevdiğimi ben de bilmiyordum.
Bir dakika, ne oluyor orada? Ne oluyor? Aa, Dilara ne o?
Wow.
Aa, happy birthday. Kim o? Kim gönderdi onu?
Kim yazıyor?
Kim gönderdi onu?
Oo.
Bu arada bugün benim doğum günüm.
Yok canım.
Hayır ama onu kim gönderdi? Bir bak bakalım.
Bilmiyorum.
Biliyor muyuz hocam?
Biz de bilmiyoruz.
Bilmiyorum gerçekten, hiç bilmiyorum.
Not yok, not yok mu üzerinde?
Not yok. Var mı?
Gizli bir hayranından mı yoksa Esra?
Ben iki dakika bir gidip gelsem ya, pastada bir arıza varmış diye.
Gel buraya bitireceksin onu biliyorum. Tutun yakalayın onu.
Çikolatalar gidiyor.
Bitirecek Gülşah.
Ama en sevdiğim şeyler var üzerinde.
Sadece senin mi?
Çilek, çikolata. Çok şanslısın.
Bu bana mı geldi?
Yok bana.
Bakalım üzerinde not var mı?
Yok diyor kız, not yok diyor, yok.
Beklemiyordum. Yok evet.
Yok, bir sürpriz.
Ee, ne olacak şimdi?
Yok.
Siz aranızdan biri mi yaptı o sürprizi? Hülya sen mi?
Hiç zannetmiyorum. Mümkün değil yani.
Aleyna sen mi?
Hayır.
Esra yapmıştır. Ay Esra diyorum, Eda yapmış.
Eda sen mi?
Eda galiba Eda.
E şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bugün benim doğum günüm ve dışarıda Hülya benim doğum günümü kutladı.
Ne güzel.
Doğum günün kutlu olsun dedi.
O zaman Hülya gönderdi bunu.
Ee, İlayda da dedi, Ramano da dedi ve e, Melike de dedi.
Yok artık ya.
Tek söylemeyen Aleyna ve Eda'ydı.
Aleyna sen mi gönderdin?
İkisi hariç, eğer buradan birisi ise Eda ve Aleyna hariç diğer herkes olabilir diye düşünüyorum şu an.
Esra ben göndersem ne yaparsın?
Belki.
Sen göndersen ne yaparım? Bir incelik gösterdiğin için şaşırmış bir tepki veririm. Yani bayağı bir şaşırırım.
Peki Eda?
Çünkü senden hiç beklemem. Eda'dan beklerim ama eğer Eda bunu gönderdiyse şaşırırım. Çünkü e, bugün benim dün gece on ikiden itibaren doğum günüm olduğunu biliyordu ve hatta nasıl kutlarız vesaire diye birlikte planlar falan da yapmıştık. Hani hiç kutlamadığı için hiç beklemem açıkçası. O yüzden Eda'nın gönderdiğini düşünmüyorum açıkçası.
Ben düşünüyorum. Eda sen mi gönderdin?
Hocam e, çelenk gönderecektim, öyle konuşmuştuk.
Siyah mı?
Beyaz çelenk düşünüyordum. Fiyatları biraz pahalı geldi. <laughs> Ee, sonra böyle bir şey yaptım. yani,
Bu daha mı ucuzdu?
Bravo.
Bak Eda'ymış.
Bunu sen mi gönderdin?
Evet, sabahtan beri elimde taşıdığım şey. Senden gizlemek için seksen tane poşete sakladım.
Ay öp arkadaşını bari.
Eda, aferin Eda.
Doğum günün kutlu olsun. İyi ki annen doğurmuş seni.
Sus.
Teşekkür
Sağlıklı, nice senelere bol paralı, zengin. Bu kadar. Doğum günleri çünkü çok özeldir. Senede bir kere olur.
Evet.
Ee, bu özel...
Aa, biz, benim genelde altı ayda bir oluyor.
Benim de bir Ocak'ta başlıyor, ay sonuna kadar.
Bu özel gününde e, buradan da kimsenin pasta almayacağını düşünüyordum ki öyle olmuş.
Yo, söyleseydin eğer beraber alır, alırdık yani.
Yani sosyal medyada zaten doğum günü olduğunu bangır bangır iki gün öncesinden paylaştı.
Ben katılırdım bence. Özel bir gün yani. Hayatım ben onu takip etmiyorum. Sen beni fake'inden takip ediyorsun ama benim öyle huylarım da yok.
Evet, bu arada ben de
Yok, ben fake hesabım yoktur benim. Açıp gösterebilirim istersen.
Tam benim iz- izliyorsun ya hep storylerimi.
Açıkçası ben hiç kimsenin
Şimdi bir dakika, bir dakika, burada bir konu var, ona girmem lazım. Burada diğerleri unuttum unuttu. Biz unutmadık. Happy birthday sana.
İyi ki doğdun Esra.
Esra'cığım.
İyi ki doğdun Esra.
İyi ki doğdun, iyi ki yıllar sana. Çok güzel bir dilek dile lütfen.
O zaman şunu demek istiyorum. Allah'ım sen konuyu biliyorsun. Amin. Çok teşekkür ederim.
Kızım.
Genelde öyle yaparım ama yapmam.
İyi ki doğdun.
Çok teşekkür ediyorum.
Neyse bunu benim oraya götürelim.
Sağ olun.
Kaç yaşında oldun Esra'cığım?
yirmi yedi.
yirmi yedi yaşında oldum.
Oh maşallah.
Yanlış söylüyorsun.
Kızım burnunu silin bari.
Hayır, doğru.
Yanlış söylüyorsun. yirmi üç yaşındasın.
Hayır, ben yirmi yedi yaşındayım ama kendimi on sekiz yaşında hissediyorum. Teşekkür ederim.
Harika.
Yarışmacı arkadaşlarım başarılar diliyorum.
Başarılar diliyorum.
Şey peçeteyle peçeteyle Serdar.
Peçete.
Serdar'cığım peçete.
Ya öyle kalsın ne olacak doğum günü ya niye sildin?
Bayağı. Genelde bunu yaparım e, doğum günü sonunda ama burada keşke yapmasaydık. <laughs>
Ya daha büyük yaptım bu sefer.
Gözleri doldu kızımın.
İyi ki doğdun canım.
Evet.
Ay sarılalım mı? Sarılmadık. Bugün senin doğum günün.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Canım.
Gene çikolata sürdü.
Yıllara inşallah. Çok sağ olun.
Ne yapıyor
Teşekkür ederim.
Harika bir yıl olsun.
ortada sen? Gidiyorsun geliyorsun.
İnşallah. Amin.
Oraya.
Öyle servis elemanı gibi
Bu da
Al bir tane.
bana
Eda'nın hediyesi.
Evet, al bir tane.
Ee,
Hadi, dağıtacağım, dağıtacağım bir tane. Al favorini al.
ben şunu almak istiyorum.
Kalpli al. <laughs> Dur.
Sopası kaldı.
Sopası kaldı. Ee,
Serdar bana vermedin.
Hadi artık otur yerine.
Doğum günü kızına vermek istedim.
İyi ki doğdun Esra.
teşekkür ederim.
Doğum günü kutladık. Şimdi direkt kombine geleyim mi?
Evet.
Peki fiyatları sorayım.
Ee, ayakkabılarım iki yüz elli T L.
Ha.
Ee, kumaşıma dört yüz otuz T L verdim. Dikimine dört yüz elli T L ödedim. Ee, küpelerime de yetmiş T L ödedim. Çantam da ayakkabımın içinde.